Şimdi ne yapıyoruz? Neyse devam kanka. Zaten benim yayının gidişatı da belli değil. Ne yaptım da belli değil ya. Devam.
Ananı kameram düştü. Şurası ekrana vururken kameram düştü.
Geri al, geri al kamerayı, geri al kamerayı, geri al kamerayı.
Allah senin belanı versin çocuk.
Ege.
Birlikte oynayalım ilk maç diye konuşuyoruz.
Ya hata işte, hata.
Hata değil hocam, hata değil.
En iyi, en mantıklısı o.
Ya ne yapıyorum,
8 kişiye karşı öyle biz 8, bak ben yayıncıyım. Ben Twitch'im. Aynı zaman bak seni bulurum.
Motivasyon konuşması, motivasyon konuşmasına ihtiyacı olanlar içindir.
Ne kadar rahat girerseniz o kadar rahat oynarsınız. Niye? Çünkü sınavlarda da öyledir. Çok çalışan kaybeder ya.
Tabii 29 yaşında çıtırım.
Tüm ekiplerin dikkatine, tüm ekiplerin dikkatine. Haritada Mitrein denen adamı bulun, öldürün, kellesine 500 dolar.
Ebo treni duyuyor musun?
Bakıyorum şuna trene.
Oğlum öküzün trene baktığı gibi bakmasana.
Teşekkür ederim.
Kızdırmak istiyor olabilirler.
Miyafis geldi, her yere link ata ata geliyor.
Rahatsız ya. Ne yapacağım?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Süt buldum Kemal.
Oo dür götüne sok.
Sen ha koydu.
Hayır hayır tamam.
Ya ben bunu şikayet edeceğim.
Arkadaşlar. Ben galiba bug'da kaldım ya.
Bu nasıl bir bug lan böyle? Bu ne olmuş orada öyle?
Ben mi var?
Çok kötü bir soru.
5 tane mi var?
Dur dur kanka. Kanka. Ne yapıyorsun ya? Derken inilir böyle, çevrene baksana.
Oğlum öyle nasıl bir şey ya o?
Bak kanka, çevrene bak ya.
Allah bizi yine late almaya çalışacağız
Hype'ın kullandığı uygulamayı bilmiyorum ama büyük ihtimalle o kullandığı mikrofon bayağı OP bir mikrofon. Onun özel bir ses kartı vardır. Yanında tuşları vardır yani onun. Bir program kullanmıyordur kanka o. Onun direkt yanında şeyi vardır yani. Aleti vardır onun.
Çok iyisin, çok iyisin.
Ya Vitso ya.
Eksikler.
Tanıdınız tanıdınız. Ben de Elraenn izliyorum. Ben de Elraenn izliyorum.
Limon atın, limon atın, vurmasınlar, limon atın.
Memo Tugay gelin tepeye. Memo Tugay.
Siz tepede ses yapın ya.
Abi en sona çıkıyorum. 6'ya doğru işaretlediğim yere.
Biz de piksel attık. Biz de piksel attık.
Hadi arkadaşlar direnebildiğiniz kadar. Oğlum neredeler? Çok ortada kaldık ya.
Aldınız mı, oyun bitti. Sağda sağda. Gördüm gördüm. Dur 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 dur. Biliyor biliyor. Biliyor.
Sağanak. Diğer kreşiye nerede?
Kreşiye markımda bak. Bak.
Ne böyle ya?
Çok güzel oyun lan. Çok güzel oyun lan.
A Beautiful Death.
Bak 4
Instagram DM'ne bakar mısın? Video attım lordum mu? Instagram DM'me bakayım ne yapmışsın ya bana. Instagram DM'den nereden attın ama şimdi onu da bir bilmek gerekiyor, anladın mı kankam?
Birazdan yayına geçiyorum o zaman. Görüşürüz chat.
Ananı sikeyim, bu ne olmuş ya? Oğlum bunu video halinde at. Ne olursun yalvarırım bunu video halinde at. Yalvarırım bunu video halinde at. Enes ben veremem yoksa ekranı buraya. Her şeyim ifşa olur. Her şeyim ifşa olur. Bunu açamıyor muyum oğlum?
Birazdan yayına geçiyorum o zaman. Görüşürüz chat.
Bunu nasıl açacağım? Şöyle yapsam. Yok böyle de olmuyor. Enes bunu video şeklinde atman gerekiyor. DC atıyormuş. Bizim çocuklara atsana modlara. Modlardan birine ulaş, at onu. Allah Allah. 3 boyutlu yapıyorum dedi. Only Fables'ı atabilirsin bu arada. Onlar şey yapar. Halleder canım benim, haberin olsun. ENS Art. Ya bu 3 boyutlu benim şeyi yapan arkadaş var ya. 3 boyutlu benim simülasyonu yapan bir değişik. Onu yapan.
4 kişi kaçıyor.
Attım tasarım ama. Dur bakayım. Tasarım odası neredeydi? Bayağıdır da girmiyorum.
Birazdan yayına geçiyorum o zaman.
Bir saniye. Bekleyin. Enteresan bir yapışı var ya. Daha bu arada projenin daha başlangıcı arkadaşın yaptı. Daha buna tonlarca efekt ekleyecek. Ama prototip olarak bir şeyler yapmış yani. Çok hoşuma gitti.
Birazdan yayına geçiyorum o zaman. Görüşürüz chat.
Allah Allah.
Better watch out for the hellhounds. I never been the motherfucking gang that you all down. Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Güzel olmuş, güzel.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds.
Abi çocuk yapıyor ya gerçekten, yani respect çekiyorum. Daha yapacak yani, daha bitirecek. Müsait olduğu bir sırada da ne zaman olursa kendisi bilmiyorum. Bir animasyon yapmayı düşünüyormuş. Bakalım, merakla bekliyorum yani kendisini. Merakla bekliyorum. Tabi bu kadar güzel şeyin de bir cevabı olur benim tarafımdan. Onun da bir haberini vereyim sana Enes'im benim yani. Cevapsız bırakmam bu çınlamayı. Canımsın bu arada. Yani ayırdığın o kadar vakit içinde ayrı ayrı teşekkür ediyorum bir tanesi.
10 10 10 15 tarafı.
Kemal'i vurdu.
Sen nerede? Ben
Gel gel, burada burada burada.
Bak Elten ne yazıyor? Para mı? İnşallah para veriyorsundur he? İnşallah para vereceksindir çocuğa.
Burada gel gel. Benim
Ah Kemal'im öldün mü lan? Kardeşim öldü mü? Ah, kim öldürdü seni?
Oğlum sıktılar kardeşim.
Bulacağız onları abi.
Benim kaderim bu, kaderim kaderim. Kaderim bu abi. Acı çekiyorum.
Kaderim benim bu.
Kardeşim.
Acı çekmene izin veremem. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Seni hep sevdim, seveceğim. Hayır.
Aksiyon gibi gördün mü bak az
Nasıl yani? Kodum köprüden diyor, köprü mü bura?
Kenara çekil. Kenara çekil, gel gel. Yakalandık Kemal.
Drone geldi kaç.
Kemal bunlar atıyor, bir şeyler atıyor he.
Harekete geçince arabaya
Bırakırım giderim.
Lan elime bir tutamadım elimde silahımı.
Kemal bir şey soracağım. Niye adamlara smoke attın?
Allahu Ekber. Soldan arkadan.
Abo.
Ama yanılabilir. Oz kim vurduya gittik. Oz.
Durdum.
Ben geri kaçıyorum.
Düştü. Çağrıya var ya, çağrıya.
Lan! Ne yapıyorsun?
Alırım aklını çağrı.
Çok güzel olmuş ya.
Kaldır da kaldır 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 sık.
Ölüymüş.
Çok gitmiyor silahlar diyor ya.
Arkada
Oğlum ses geliyor, ses geliyor.
Ben televizyonda Elraenn izleyicisiymişim.
Ya bro kapat kapat, ban yiyeceksin, kapat.
Lan neler yapıyor kanka.
Ban yiyecek.
Ya bu da bir Twitch Rivals turnuvası kanka yani. Bu ayıptır, günahtır ya kanka. Yani adam burada yapıyor yani bu hareketleri, anladın mı?
Arkaya videoya
Bu yaşlandı. Bunu reportlamayın kanka gidip. Bunu kurban olayım gidip şey yapın, reportlamayın. Yaşlandı. Gülün eğlenin. Random falan atın. Bravo abi sen en büyüksün falan deyin. Geçelim kanka.
Tamam onu.
Evet yaşlandı
Abi chatlerde şöyle bir hurafe dolanıyor. 8 arabayla gezecek misiniz falan filan. Ben olabildiğim kadar meta yapmaya karşıyım.
Yaşlandı be kanka. Gülmeyin oğlum Mehmet, yazık deme kanka.
Kemal geldi dedi böyle böyle.
Sen ne şerefsiz bir adamsın ya.
Çok iyisin Kemal abi.
Oğlum pislik yapma. Ben dedim ki 8 araba kira... Yani bir tane otobüs kirası daha mantıklı olmaz dedim.
Kemal'le sınanıyoruz, evet, evet, evet.
Sizin o BBL ruhunu bölmeyelim. Tamam mı? Ben de Mia'ları alayım.
Let's go.
Hadi go. Kabul mü?
Hype. Okey kabul. Tamamdır.
O zaman hadi yerine...
3 kişiler, 3 kişiler. 2 kaldı, 2 kaldı. Bir kaldı, bir kaldı.
Abi yaratık ya. Bu moment hatırlıyorum. O harbiden yaratıktı. Gördüğüm en değişik elemanlardan biri. Bu kim bilmiyorum kanka ama bak Mit Shillamış. Bu adam turnuva boyunca hep bir clutch'tır. Hep böyle 1v8 kalmaktır. 1v5'lerdir. 1v4'lerdir. Hep gördüm yani ismini. Bu adam normal bir oyuncu. Bu e-sporcudur büyük ihtimal. E-sporcu mu? 6K kulaklığı abi. O 6K kulaklığı varsa o zaman Miramar'da oynasak herhalde bizi Erangel'den duyar. Oğlum ne alakası var kulaklıkla? Adam iyi oyuncu yani. Gerçekten iyi. Ona 5 liralık kulaklığı verse onu seni yine duyacak.
Tuğkanlarla 5v1 attı. Kazandı mı? Aslı. Aslıcım pardon, özür dilerim. Nasıl hitap etmemi istersin sana? <laughs> Nasıl? Rakip olaya ne yapsın? Faruk. Ya siktir git, sana ne oğlum, ne fark eder? Aynen. Bunu bu kız izleyiciler erkek izleyiciler arasında değişik konuşuyor. Kızlara merhabasın diyor. Erkekler orospu çocuğusun diyor. Ben bu konudan müzdaripim. Lütfen bu adamı banlayın. Giden bir pezevenk benim klibimi atmış Instagram'dan. Ayrımcı diye. Faruk'la kalpli mesajlarımızı göstereyim bakayım, ondan sonra ne oluyormuş. Anlat bakayım. Abi bana çok yapmacık geliyorsun. Komik olman için kendini zorluyorsun gibi. Kahrolan Türk genç bir. Ulan sohbete bari ilk yazışın. Ulan en azından birkaç hafta izleseydin de bir yorumunu analiz edip ondan sonra yapsaydın. Ne alakası var bunun konuyla ya? Ne alakası var ya bunun kanka konuyla? Neyse sana da bak, en azından senin yazdıkların diğer chatlerde okumazlar ama haberin olsun ha. Diğer yazdıkların chatlerde böyle seni böyle bak bak. Şöyle ekrana bakarlar, devam ederler. Bu adam en azından yazdığını okuyor lan sana. Bu adam en azından seni ciddi alıp da soruna cevap veriyor ya. Ya bak bunu buraya yaz. Bunu buraya yaz. Bunu da buraya yaz. <laughs> Çünkü göt ettim az önce seni. Zortun anlamını öğrenmek ister misin? Zamansız ortalığı riske sokan tip. Aklında tut. Zamansız ortamı rahatsızlığa sokan tip. Zort demek.
Bir kaldı.
C4 kuruyorum. Yollara C4 kuruyorum.
Ben bir zortum.
Durdular.
Ben bir zortum. Çünkü zamansız bir şekilde ortalığı rahatsıza sokan bir tipim. Ben öyle bir tipim yani. Ben zortum. Siz zort musunuz? Siz de bir zortsunuz. Askerler! Burada mısınız? O7. Güzel.
Lan ne oldu?
Geri geri, biraz geri, biraz geri. Burada çok hazır.
Geldi geldi.
Şuradaymış.
Geldi.
Çaba iyiymiş ya.
What the fuck?
Ben buradan bir iki nak gelirse oynayacağım. Bilerini kesin kalmak. Bir bırak.
Anlamaya vurmaya. Bitreydi bombası, aman Allah'ım.
Güzel bir net geldi.
Bir canım. Bir Biri tutması lazım.
Yılların oyuncusu ama tabii ya. Yılların oyuncusu yani. Ben erkekmişim.
Canı yok, canı yok.
Eray sana saplıyor abi. Eray sana diss atıyor abi. Eray sana saplıyor abi. Eray. Ya kardeşim arayayım mı ya? Arayayım ben onu. Arayayım ben onu.
Abi nasılsın?
İyidir canım, sen ne yapıyorsun?
İyi abi, ben de bugün hani insanlar geldi de hani senle bu İstanbul'da konuşmuştuk hani artık hani eskisi gibi anlaşamıyoruz bazı konularda net değiliz veya senin isteğin farklı benim isteğim farklı.
Evet.
Onu anlattım arkadaşlara bugün.
Arkadaşlara ne anlattın kardeşim?
Ya işte hani böyle ayrıldığımı söyledim ama güzel bir ayrılıktı. Kendisi hayırlısı olur dedi.
Evet. Yani bu yayında dile getirmene gerek yoktu kardeşim böyle şeyleri. Yani özelden arasaydın hallederdik. Niye yayında yani şovmenlik yapıyorsun ki?
Getirmedim abi.
Hayır, yayında dile getirmişsin kardeşim sen bu mevzuları.
Abi nereye dile getirmesi? Ben Ebo'yla sadece şey yaptım dedim abi ya.
Abi ya böyle bir şey olamaz abi. Eray salak saçma konuşma abi. Arayabilirdin yani, telefon numaram var abi sende.
Yani bir şey yapmadım ki ben sana kanka.
Hayır tamamdır abi, o zaman ben de Nusret'te yediğimiz bütün hesabı 6000 TL'yi ben çektiğimi söyleyeyim abi o zaman.
Ne anlatıyorsun? Ne alaka amına?
Abi hayır yani sen evindeyken de bütün parayı ben çektiğimi söyleyeyim abi o zaman, ortalık karışsın yani burada.
Sen de benim evimde 2 hafta değil 1,5 ayda kaldığını söyleme o zaman.
Abi o zaman sen benim evimde durmadan 2,5 ay boyunca kalır mısın, ben seni ziyaret edeceğim deyip yayınların ortasında hayır abi şov yapma, şova gerek yok.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Sen izleyici mi istiyorsun? Tamamdır kardeşim. Ben yayını kapatırım. Hayır. Hayır dinle. Ben yayını kapatır, ben sana raid atarım paşa, sıkıntı yok. Al her şey senin olsun.
Alacak kadar düşmedim.
Ama miden olsun, miden. Miden olsun. Tamam.
Hadi abi kapat.
Hadi hadi gülüm, hadi kapat. Ben bu saatten sonra benimle set post atmayı gel falan dersin.
Demem bundan sonra, tamam eyvallah eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, bu arada beğendiyseniz çına tıklayabilirsiniz. Sizlerle birlikte çok güzel hareketler bunlar. La vida. Tamam kapat yerini yap, sikerim abi. Bay bay. Gerizekalı herif.
Tut beni lütfen. Tuttum.
Neredeler oğlum, buraya sıkıyorlar.
Canı bir, canı bir tabii ki.
Oley be! Burada bir adam var.
Arkadaş
Aldım kafasını aldım.
Bitti bitti Çağrım bitti.
Ha bitti mi?
Kazandık abi. Çağrı.
Çok eğlenceliydi.
Bir ara Çağrı bir ara Feritleri sıkıyor.
Şaka yaptım hala.
Arkada biz bazen boş yapıyoruz duruma göre böyle makara.
Bizim takımda herkes konuşuyor abi. Kimse birbirini dinlemiyor. O yüzden kimse konuşmayabilir yani.
Ben bizim takımı söyleyeyim müsaadenizle. Bizim takımda Mert konuşuyor, boş konuşuyor ama.
Çağrı komik değil ya. Öyle mi diyorsun? Allah Allah ya. O zaman büyük ihtimalle ya kulaklığın yok ya da izlemiyorsun yani adamı. Bana öyle geldi yani. Yani anca duymayınca adama gülmeyebilirsin yani. O da konuştuğunu duyamadığı içindir yani.
Yani ben gülüyorum yani, ben eğleniyorum. Aşırı derecede bence entertainment, kreatif bir adam olduğunu düşünüyorum şahsi olarak yani. Herkesin bir yorumu vardır. Bazı takımlar daha çok işin eğlencesindeyken bazı takımlar eğlenmesine rağmen daha ciddi bir moddaydı. Oyunun ve turnuvanın gerginliğini komedi ve ciddiye bakımından duygu karmaşası oluştu. Bu karmaşaya rağmen en kısa sürede etkinliği videoya nasıl dönüştürürüm diye düşündüm ama pek başaramadım. Ortaya çerezlik bir edit çıktı. Yine de buraya dikkatle izlediğiniz için teşekkürler. Video bitti fakat izlemek isteyenler için 3 dakikalık kendine müzisyen kapanış konuşması. <laughs> Ya Allah, ya dolduracağım diye videoyu neler yapmış ya. Helal olsun. Olsun. Her türlü güzel, her türlü güzel.
Merhabalar. Evet, kendine müzisyen, evet. Sağ olun, sağ olun. Ne yapalım? İyisiyle, tatlısıyla, acısıyla güzel geçti. Hello everyone.
Başla.
I am a Twitch streamer and YouTuber and actor, gaming player, one best in the Turkey. I am Kemal. Oh no, kuni. <laughs> Arigato. Kinashita, kinashita. Vay vay vay.
Allah Allah ya.
Vallahi yıllar yıllar sonra Twitch'ten Türkiye özelde bir Rivals görecekti bu gözlere. 5 yıldır bu platformdayım ben, 5. Pardon, gerginlikte olmasına 5 yıldır ben onu ne Rivals'lar gördük, ne eğlenceler yaşadık, ne oyunlar gördük. Ama gerçekten bu Rivals'ın yeri bende çok başka. Tüm sevdiğim yayıncılar, geçmişten de izlediğim tüm yayıncılarla oynamak, birlikte aynı oyunlarda bulunmak, hatta ben de yayıncı ve ekibimle birlikte onlara belli başlı katkılarda sağlamak, bulunmak.
Sezer aramıza hoş geldin canım benim. Austin sen de hoş geldin. <laughs> Ya yalan.
Ya baştan alabilir miyim? Çok bu şey oldu ya. Çok yaladı derler ya. Valla 5 yıllık yayın hayatım boyunca ne turnuvalar, ne Rivals'lar, ne oyunlar gördüm. Ama bunun yeri bende apayrıydı.
Çünkü gerçekten sevdiğim arkadaşlarımla, eşimle, dostumla girdiğim bir Rivals oldu. Diğer takımlarda Hype olsun, Wtcn olsun, Mia'lar olsun, Unlost'lar olsun,
Efendim söyleyeyim 10,000 K'lar olsun. Yani size Türkçesini çevirmem gerekirse 10.000 günler.
Elraenn'ler olsun, Mito'lar olsun.
Ben çok çok keyif aldım. Abartı mı ya?
Abartı Kemal.
Ne desem bilemiyorum.
Abartı.
Öncelikle Twitch'e ve PUBG'ye teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Neden? Çünkü yıllardır Twitch'te var olmayan bir Rivals'ı Türkiye'de.
Oo güzel.
Şey oldu değil mi? Labali oldu. Şuradan giriş falan. Öncelikle iftarımı açmadım. Rivals olduğu için şöyle bir Allah herkesin kabul etsin. Buradan da genel olarak şey yapalım. Çünkü maçtaydık. Maç esnasında da bozmayayım dedim. Ondan dolayı herkesten çok çok teşekkür ediyorum. Fena da harbiden acıktım. İnşallah daha bol bol Türkiye'mizde Rivals'lar Bu umursamaz mı oldu ya? <laughs> 8 tane yayıncı toplanmış burada. Neymiş efendim, yayıncılar arası turnuva turnuva. Ne turnuvası ya? İzleyici olmasa burada kime izleteceksin hocam? Koçu. Şşş, delikanlı. Kaç? 8, 32 kişi oradan dese 32 oradan dese 64 kişiye mi izleteceksin ya yayını? Bu izleyici olmasa ne yapacağım? Bir gün ben izleyici Rivals.
Sert Kemal.
Sert oldu, agresif oldu ya.
Güzel. Güzel.
Doğal mı olayım? Normal, kendim gibi olayım ha.
Doğruları söyleyen Kemal.
Herkese teşekkürler. İyi günler. Tüm değerli zamanınızı özellikle biz Twitch Türkiye yayıncılarına ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz efendim.
Tertemiz.
Twitch ve PUBG'ye yeniden çok çok teşekkürler. Umarım diğer etkinliklerde yine hep